Satışlarımız başlıyor. Kemal, hadi yavrum bakayım. Ben geliyorum bir tane abi. Kemal, bana da sana da gel. Yazın milleti birader.
Mezarda bir nerede?
Kemal su alıyor galiba kendine.
Binası kalabalık ama.
Kemal bekliyorum seni. Vay lan sessizliğe bak ha maşallah. Vallahi billahi. <laughs>
Sessizliğe bak ya.
Minik balık mı almaya geldin bakalım sen? Tamam. Evet buradan başladık. Seni bekliyoruz abi. Evet beyler hepinize bu güzel çipralı balığımızı satıyoruz ve burayı 180 liraya açtım. İki yerden 180 geldi. 200 diyor adam. Yaz abi 200 gitti. 5 kilo 200'den 1000 lira al.
1000 lira peşin.
Evet beyler gene iri balığımız devam ediyor. Bu güzel balığı da 180'e açtım. 180'den fazla veren var mı? Yaz abi miniye gidiyor miniye.
Göz kırpıyor.
180.
Almıyor.
5 kilo.
5 kilo peşin.
Ah maşallah be. Balığın güzelliğine bak. Evet beyler gene bu iri balığın. Sabah suyu balığı. Burayı da 180 dedim. İki yerden 180 geldi. 190 geldi. 5 yok, 5 yok. 200 geldi. 210 dedi adam arkadaş. 220 geldi. Yeni Foça'ya gitti abi.
224 çarpı yeni Foça.
Ne var?
Evet beyler, güzel balığımız devam ediyor.
Dumanı da çekiyor <laughs>
Bu güzel kafa lidakimizi de 160 liraya açtım. 162 geldi. 170 geldi. 180 geldi. Yaz miniye gitti.
Dur şimdi balık aldırtacağım bize el sallıyor burada bak.
180 lirayla.
8 çarpı 180 peşin.
Eyvallah kardeşim. Evet beyler bu ispanozu.
Gidelim.
Maşallah gene devam ediyor yeni balıklarımız Ali Yavuz. Burayı da 180 dedim.
Kilo kilo da veriyor da şurada tezgah kilo kilo da vermiyor.
Burayı da 180 sabah suyu balık beyler.
Bura en az 5 kilo artık abi.
Yaz abi 180 gitti.
Burası 5 kilo.
5 kilo artık.
Yok ya oradan kilo.
Hayır hayır bura. Burası 5 kilo.
Burası 5 kilo evet biliyorum.
Daha önce karıştı 3 vardı 4 vardı.
Nevzat geliyor bir tane, geliyor bir tane. 10 kilo mu? 10
Şimdi
Doğru doğru. Ya gene var
kilo sarpa.
standart 5 kilo hatta.
4 kiloluklar gene var da.
Evet beyler güzel sarpa. Evet beyler bu güzel sarpanın kasasının 600 lirası var beyler. 700 geldi. 800 geldi. Nevzat'a gitti.
Niye 100 100 yüklüyorsun acaba?
800 lirayla bu sarpaya.
Niye 100 100 yüklüyorsun?
800
Kasa
Gel sarpa devam
sarpa.
olduğu zaman 100 100 mü?
ediyor.
Balıkçı o ya.
Ali Yavuz bitti mi?
Abi. Kasayla aldı o.
Hadi be.
Kiloyla değil kasayla.
Evet beyler gene güzel bir kafa lidakimiz geldi. Ve buranın kilosunu da 160 liraya açtım. 170 geldi. 180 geldi. 180'e gitti abi bize peşin paraya.
5 çarpı 180 peşin.
Geliyor. Gel şöyle. Şöyle gel.
Abi biriniz araya girin be. Balıkçı arkadaşlar.
Problem yok abi.
180 gelen.
Gelen balık orada. Evet beyler sarpası, zarganası, her şeysi içinde. Oraya olduğu gibi bir yüzlük dedim beyler. İki yerden 100 geldi, 110 geldi, 120 geldi, 150 diyor adam. Nevzat.
Nevzat tamam ya, bugün alacak.
Evet beyler güzel bir lidakimiz geldi. Bu güzel lidakiyi de 160'a açtım. 163 yerde. 170 geldi, 180 geldi. 190 geldi. Yaz 190 gitti.
Ramazan abi karşıda.
5, 7 kilo.
7 kilo, 7 çarpı 190.
Daha ağır gelir abi 5 kilo.
Evet beyler devam ediyor.
Bu ne ya?
Yine aynı balık ve yeni balık devam ediyor. Bu güzeli sabah suyu balıklar beyler.
Ramazan abiye söyleyin ben Tamam.
Bu güzeli de 170 liraya açtım.
Ne? Tamam abi bakacak bak. Tamam. Tamam abi.
Hadi güle güle abi.
170'ten fazla veren var mı buraya?
Allah rahmet eylesin.
180 geldi. 180'den fazla veren var mı? Yaz abi 180 gitti. Kaç kilo?
6,5.
6,5 180.
Alalım bir tane geçen şunlardan abi ya.
Ahmet alacaksan oradan alacağım. Alırsan oradan alacağım.
5 kilo çok gelir bana ya.
Ey maşallah be Ayşe'me bak be.
Oradan alsın. Ne aynı para zaten.
Evet beyler bu güzeli de 170'e açtım.
Değişen bir şey yok.
170'ten fazla veren var mı?
Daha çok şey alırsın orada.
180 geldi. Yaz abi.
5 çarpı 180 peşin.
Geliyor balık. Toplarsın. Hizmet nasıl gidiyor oğlum? Nevzat o 3 kasa sarpa nerede?
Burada burada abi.
Başa mı koydun? Ha tamam doğru.
Burada.
Yeri orası. Koçum benim aslanım. Ya Deniz nereye gitti ya? Kemal ben seni göbeğe eritemezsem kimse eritemez.
Devam mı?
Eriteceğim eriteceğim, rahat ol sen. Yavaş yavaş. Sen rahat ol.
Ya oturuyorum, yoruldum ya.
İyi abi otur.
Gel bakalım koçum.
Hadi gel.
Evet beyler güzel bir lidakimiz düşüyor. Gene çıpralı balık beyler. Orayı da 170'e açtım. 170'ten fazla veren var mı? 180 geldi. Yaz abi soluma gitti 180 peşin paraya. Kaç kilo?
5 çarpı 180 peşin.
5 çarpı 180. Onu yukarı kaldır ki görsünler. Hangisinde sıra? Beyler hamsiler geliyor hamsiler.
Tartıl değil öyle satma.
Tartıl değil mi o hamsiler?
Gel geç abi.
İsmail'de olduğu gibi söyleriz abi.
Abi gel böyle.
Gerek yok.
Abicim gel böyle.
Evet beyler, o hamsinin hepsine 400 fiyat dedim. O hamsinin hepsine 400. Evet. Yaz ablamıza 400 gitti o hamsi.
400 peşin.
Evet beyler, bir hamsi daha geldi. Buraya da 400. Bu hamsiye de 400.
Kasaya mı dedi?
Hı.
İndir aşağı. Evet, sabah suyu lidakiler geliyor. Bu güzel lidakiye de aslanım benim 150 fiyat dedim. 150 geldi. Yaz abi yeni foçaya gitti. 150 lirayla. Evet beyler, gene güzel bir balığımız geldi. Bunun da 150 lirası var beyler. 160'ı var. 160'ı var. 170'i var. Yaz abi peşin gidiyor.
5 çarpı 170 peşin.
5 çarpı 170 geliyor. Evet beyler, gene güzel kabalarımız geldi. Bu güzel kabaların da 170 lirası var beyler. Yaz yeni foçaya gidiyor. 170 yeni foça geliyor. Vah maşallah be. Çıpra bunlar beyler. Buranın 180 lirası var beyler. 193 yerde. 200 arkamda. Peşin gidiyor. 200'den 1000 lira al Sebo gelenden.
Ali Ferhat bir mi kimin?
Güzel balık ama.
Sebo 1000 alacak. Evet beyler. Gene güzeller kabalar devam ediyor. O güzelliğinde buranın da 190 lirası var beyler.
Ver abi.
200'den fazla ver. 210 geldi. Yaz abi yeni boçaya gidiyor 210 lirayla. Ey maşallah be. Ey maşallah. Bu güzellerin kilosuna da 150 kağıt dedim geldi. 160 geldi. 160'dan fazla veren var mı? 170 geldi buraya. 180 geldi kilosuna. 180 gitti kilosu. Kaç kilo?
Peşin.
O, kaç kilo? 10 kilo 180. 1800.
Peşin.
Evet beyler, bu güzel topanları satıyorum. Bu topanların kilosuna da 120 liraya açtım. 120'den fazla veren var mı? Yaz abi yeni foçaya gidiyor. 120 lirayla 9,5 kilo 120 yeni foça. Koçum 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 aslanlarım geliyor be. Hangisinde sıra beyim? O güzel mavrakiyi satıyorum beyler, taş mavrakisi. Onun kilosunu bir 100 liraya açtım. 100'den fazla veren var mı? 120 dedi adam. Yaz abi 120 gitti peşin paraya.
7 çarpı 120 peşin.